Sevgili akrepler, çok önemli bir Temmuz ayına giriş yapmış bulunmaktayız. 22 Temmuz'a kadarki süreçte Güneş Yengeç Burcu'nda yer alacak. 7 Temmuz itibariyle Uranüs İkizler Burcu'na yerleşecek ve Venüs ile kavuşumlarını hem Boğa Burcu'nda hem İkizler Burcu'nda bize yaşatacak. Peki bunlar ne anlama geliyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Anlatmak istiyorum. 22 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda olacak ve siz Akrep burçları için 120'lik açı anlamına gelen su grupları arasındaki bir açıyı yaşayacaksınız. Bu da şunu göstermektedir. Sizin için 9. ev konularınız aydınlanıyor. Bir şey yapmak istiyorsunuz ve ne yapmanız gereken konu da karanlık bir odada ışığın yanması anlamına gelmektedir. 9. eviniz neresi? Sosyal medya alanlarınız, önemli eğitimleriniz, alışverişleriniz, alım-satım konularınız, noterli konularınız, belki taşınmalarınız, belki önemli kişilerle yabancı dil, yabancı kültür, yurt dışıyla bağlantılı gündemleri dahi göstermektedir. Belki de nakliye, kargo gibi alanlarınızda yapmanız gereken bir şeyler olacak ve Güneş burada olması gerekenleri aydınlatacak ve size yardımcı olacak. 22 Temmuz sonrasında Güneş artık, güzel dostlarım, Aslan Burcu'na yerleşecek ve sizin haritanızın tepesine bir güneş doğuyor. Bu da çalışıyorsanız kariyer hayatınız veya statü hayatınız, intiba hayatınıza bir aydınlanma ve sahnede olmanız anlamına gelmektedir. Merkür Aslan Burcu'ndayken Temmuz ayına başlıyoruz ama 21 Temmuz ile 7 Ağustos arasında Merkür Aslan Burcu'nda retro olacak. Bu da sizin için o haritanızın tepesindeki alanda retro rüzgarların eseceği anlamına gelmektedir. Kariyer hayatınız, intiba hayatınız, kendinizi ortaya koyma şekliniz, baba konuları, patron konularıyla bağlantılı ki karşıda ev, aile, yuva, gayrimenkul, eşya gibi alanları da gösteriyor olduğu için bu bahsediyor olduğum alanlarda retro enerjisiyle geçmişteki bir konu gündeminize gelebilir. Veya yeni bir şeyler yapıyorsanız retronun etkisiyle o konu tekrara düşebilir. Ama yapmanız gereken bir zaman dilimindesiniz ve erteleyemiyorsanız bu konuyu lütfen dikkatlice değerlendirmeniz gereken tarihlere işaret etmektedir bu durum. Venüs Boğa burcunda Uranüs'te kavuşum yaşıyor olacak. 29 Haziran ile 4 Temmuz arasında sizin açınızdan köşe evinizde kavuşum yaşıyor olacak. Köşe ev olduğu için sizin için çok önemli bir alanı göstermektedir. İşbirlikleriniz, ortaklık konularınız, davalarınız, danışmanlıklarınız, baba ve patron konularına da işaret etmektedir bu durum.
Burada önemli işbirlikleri, önemli anlaşmalar, önemli pozitif, güçlü konuları işaret eder. Özgüveninizin ve öz değerinizle ilgili konuları işaret eder. Burada belki de bir şeyler arasında bir deprem, bir zelzele olmasıdır. Yani ne demek bu? Bu bahsediyor olduğum alanlarda birileriyle sürtüşme yaşıyorsanız kendi duruşunuzu sergilediğiniz konuları işaret etmektedir. Ama ne olacaksa sağlam gibi asla değişmez, asla olmaz denilen şeylere bir fark getireceksiniz. Bir güç getireceksiniz. Özgüveninizi, öz değerinizi ortaya koyduğunuz, kendinizi kanıtladığınız, hatta maddi anlamda da kuvvetlendiğiniz bir süreci göstermektedir. 7 Temmuz itibariyle Uranüs artık İkizler Burcu'na yerleşiyor. Uranüs 7 yılda bir burç değiştirir ve geldiği alanda çok büyük farklar yaratır. Bu sizin açınızdan var olan, biraz sonra bahsediyor olduğum alanlarda değişim rüzgarlarını göstermektedir. Uranüs kovanın gezegeni olduğu için dürüstlük ön plandaysa, dürüstseniz size bu konuda gücünüze güç kattığı şeyleri kolaylıkla verecektir. Ama dürüstsüzce olan durumlarda da birazcık böyle sizi üzerek, sizi yorarak ama yine de yapacağını yapacaktır. Ne demek bu biliyor musunuz? Uranüs İkizler Burcu'na yerleşirken sizin için 8. ev konularında çok büyük değişimler olacak. Finans evinizde. Size şöyle bir örnek vermek istiyorum sevgili akrepler. Uranüs bir önceki burca yerleştiği dönemde o 7 yıllık döngüde benim haritamda kariyer evimde değişim rüzgarları başlamıştı. Devlet memurluğundan YouTube kanalına geçmiştim. Ve benim için tedirgin olduğum, acaba yapabilir miyim, başarabilir miyim gibi böyle korktuğum bir aşamada rüzgarı arkama almıştı. Yani güzel dostlarım, Uranüs geldiği zaman sen neyi istiyorsuna bakmaz, olması gerekeni sana en güçlü şekilde verir. Şimdi dönelim senin haritana. 8. evinde bir değişim rüzgarları var. Burası finans evin, parana para katacaksın. Çok büyüyeceksin. Nafaka, miras, tazminat, banka, kredi, borç alma, verme, estetik, güzellik, cerrahi konular, eşten gelen para, ortaktan gelen para ki bu 8. evde ben önemli geçişlerde evlilikle ilgili konuları, cinsellikle ilgili konuları da çok gözlemlemişimdir. Güzel dostlarım, hayatında özgürleştiğin, hayatında mucizelere yer verdiğin, hayatında rüzgarı arkana aldığın yer burası olacak ve senin için çok büyük bir döngü başlıyor. Sadece gelirken acaba hazır mısın değil misin diye bakmayacak. Olması gerekeni verecek. Dolayısıyla aslında bu yapıyor olduğum yorum sadece Temmuz ayına ait değil, 7 yıllık döngünün bir fragmanı olduğunu bilmeni istiyorum.
Ve bu fragman Temmuz ayı ile birlikte başlamış bulunmakta. 4-11 Temmuz arasında bu bahsediyor olduğum alanda Venüs ile Uranüs kavuşumu yaşıyor olacak. Yani Uranüs'ün geçişini Venüs'le başlatacaksın. Ve burada pozitif, güçlü, kuvvetli etkiler olacak. 9 Temmuz'a çok dikkat etmemiz gerekecek. 9 Temmuz'da Uranüs şans noktasıyla kavuşum yaşıyor olacak. Yani bu bahsediyor olduğum alanlarda şanslı olduğun, yıldız gibi parladığın bir süreci göstermektedir. Mars Başak Burcu'na Güney Ay düğümüyle kavuşum yaşıyor olacak. 12 Temmuz ile 28 Temmuz arasında dostların, dostlukların, çevren, hedeflerin alanında geçmişteki bir defter açılacak. Geçmişteki bir konu önüne gelecek. Kendini biraz güçsüz gibi hissetsen de, biraz böyle ağırlaşmış gibi hissetsen de burada bir şeyleri yapma konusunda yavaş ilerlemen gerektiği anlamına gelmektedir. Burası aynı zamanda karşıdan aşk hayatına, çocuklarla ilgili konulara, borsa yatırım gibi alanlara bakıyor olduğu için aynı zamanda geçmişteki bir aşk konusu da gündeme geleceğinin işaretidir. Özellikle 17 Temmuz'da Mars Güney Ay düğümü arasına şans noktası da eklenecek. Bu da senin açından bu tarihte çok önemli, güçlü, pozitif bir şeyin işaretçisi anlamına gelmektedir. Bu aralarda verdiğim tarihleri aynı zamanda Instagram sayfamda postlarımın içerikleri olarak da yayınlayacağım. Burada çok videolar uzamaması adına kısa başlıklarla geçeceğimi bilmenizi istiyorum. Sevgili dostlar, özellikle 17 Temmuz'dan bahsetmiştim. Burada bu üçlünün kavuşumu Akrep Burcu'ndaki Juno'dan 60'lık bir açı alacak. Bu da sizin için kendinizi ortaya koymanız, belki de kendinizi ifade etmeniz, ben dediğiniz yerde gücünüze güç kattığınız, kendinizi gösterebildiğiniz bir şeylere eşlik edecek. Artık yeni hedefler, yeni projeler, yeni birliktelikler veya mevcut birlikteliklerinizde güzellikler sizi bekliyor olacak. Sevgili akrepler, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir beğeninizi almak isterim ve henüz kanalıma abone olmayan dostlarım için abone ol butonuna tıklayarak da bana küçük tatlı destek atabilirsiniz. Bay bay.